Onsuz bir yere gidemiyorsunuz değil mi? Peki ya navigasyon yokken insanlar ne yapıyordu? Navigasyon özellikle büyük şehirlerde hayat kurtarıcı bir teknoloji olarak karşımıza çıkıyor. Günümüzde kullanılan navigasyon sisteminin mucidi Roger L. Easton olarak bilinse de bu teknolojinin temelleri çok daha eskiye dayanıyor. İnsanlar bundan bin yıl önce yollarını nasıl buluyorlardı? Eski dönemlerde yön bulmak için kullanılan yöntemlerin başında yaklaşık bin iki yüz yıl önce icat edilen usturlap geliyordu. Usturlap o dönemde gök cisimlerinin irtifasını ölçmek, gündüz ve gece saatlerini belirlemek, şehirlerin enlem ve boylamlarına göre kıble yönünü tespit etmek gibi birçok işlevi olan bir astronomi cihazıydı. Aynı zamanda küresel astronomi problemlerini çözmekte de kullanılıyordu. Bu sayede insanlar sadece yönlerinin değil, vakitlerinin de bu aletle tayin edebiliyorlardı. Bilimsel keşiflerin ışığında yaşanan bu gelişme, müminin yitik mirası olarak karşımıza çıkıyor. Evet, yanlış değil. Modern navigasyonun temeli olan usturlabın mucidi, Müslüman alim, filozof, matematikçi ve astronom Ebu İshak el-Fezari. Bugün sahip olduğumuz gelişmiş teknolojiye rağmen birçok kişi bu tarihsel bilgi ve buluşlardan habersiz. Peki biz kaybolan gerçek yolumuzu nasıl bulmalıyız?